Herkese tekrardan merhabalar. Soma'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Artık e, üçüncü bölüme doğru başlayacağız. E, ne kadar sürecek bilmiyorum. Umarım sağlıklı bir şekilde tamamlayabiliriz. Bakalım kaldığımız yerden devam edelim. Evet, en son e, Simon için e, bir mekik arıyorduk. Yani onu başka bir yere getirecek. Bakalım onu bulabilecek miyiz? Yoksa bu derinliklerde kaybolacak mıyız bilmiyorum. En son tam da burada kalmıştık. Tabii ne tarafa gideceğiz bilmiyorum. Böyle çıkmıştık en son. Tamam, oradan çıkamıyoruz galiba. Hayır, nasıl bir yer burası? Buradan da çıkarsın Simon bence. Yani şöyle bir süzülebilirsin. E, nereye gidecek bu karakter? Orada bir şeyler var. Bunlar... Ay, ne oldu? Karakter takıldı. Hayır. Yani öyle tamamen gidiyorum tesadüfen ama oyun kayıt altına göre doğru yoldayız. Tamam. Ya burada nasıl bir e, uzay mekiği bulmayı düşünüyorsun Simon? Seni de anlamıyorum. Burada bir şey var.
Come in, Theta. You better answer me, Strasky. Come on!
Amy, where, where are you?
The fields. I had to leave.
Is Carl with you?
It all went to hell.
Hold on. You got the power automated, right? The, the plant is safe? We need the power to keep the sites running.
Oh, fuck the power! Fuck you, Strasky! The machines killed Carl.
Oh, shit. All right, um, calm down. It'll, it'll be okay. Can you get back to Theta?
Yeah. I Think so. I'll head for the shuttle, the Ox.
Good luck, Amy. Rooting for you.
İnşallah biz de gidebiliriz. Ay biz buradayız canım. Ay Allah'ım. Aa, ne oldu? Ay robot bizi dövdü resmen. Demek ki yaklaşmayacağız. Ben de biraz konuşuruz, bize yol gösterir diye düşünmüştüm. Yok yok, sen bizi duyma. Neyi paylaşacağız ki? Anlamadım. Hani şu an paylaşılabilecek bir yanımız yok bizim. Şurada bir şey var. Ha, bir çekil lütfen. Aa, bu ne? Yani şimdi yaklaşmaya bir çekindim. Ay bize zarar vermezsin umarım. Gel beraber gidelim ya, bize yoldaş ol sen. Merhaba canım, merhaba, gel tatlım. Nereden gideceğiz anlamadım. Bak geliyor, bizi takip ediyor. Ay canım benim, gel. Ay ay şundan kaçmam lazım. Canım sen de bunu döver misin? Az önce bizi dövdü. Bu nedir böyle?
Burada da save aldık. Ha, gel canım gel. Tamam. E sen bir açar mısın canım? Ya ne kadar harikasın sen. Gerçekten bu oyunda şu ana kadar görmüş olduğum en harika detaysın.
Well, thanks, little guy.
Hadi gel beraber gidelim canım. Geliyor musun? Aa, niye gittin? Ay çok üzüldüm. Beraber giderdik. Bunu kapatam- kapatabiliyor muyuz? Kapatalım bunu. İşte robot var, robot var. Diğeri dövdü, o yardım ettim. Tamam. Bunu bir tarayalım. Omnitool'le. Bir şey yaptık ama. Yani iyi bir şey mi yaptık emin olamadım.
Let's hope the shuttle still works.
Simon sen de bu şans varken mekik de çalışmaz gerçi. Ya nereye geldik?
How did I... Where did I get a flashlight?
İşte. Diyorum ya sendeki, sende garip bir şans var. Yani birdenbire bir el feneri bulabiliyorsun.
Strasky? Come in, Theta. What? I can't... Where are you now? Strasky! I'm at the shuttle, but it's not looking good. The lights flicker like mad. I, I think the power regulator is broken.
Hı.
I have to fix it. I don't want to get stranded halfway to Theta. What was that? I can't hear you. Don't worry, I'll fix it. Somehow.
Yani şimdi güç e, reg-, regülatörünü de biz mi şey yapacağız yani düzelteceğiz? Neden her şeyi biz düzeltiyoruz? Demek ki tam tamir edemedi. Aa, burada garip şeyler var.
Bir tablet bulduk. Ee, Build mekiği. Tehlike raporu, yardım kiti. Tamam, çarpışma olayı. on iki Ocak yani bugünün sabahında saat beş on üçte Telos kuyruk yıldızı Pasifik Okyanusu'na çarptım. Milyarlarca yıllık dünya tarihinin gördüğü en büyük çarpışma olayı tarihe geçtim. Tüm kanıtların gösterdiği üzere yeryüzündeki tüm yaşam yok oldu ve bir daha hayatta elverişli hale gelmesi imkansız. Pates ikinin eşsiz yerleşimi personele eşsiz bir güvenlik sağladı. Bazı yapısal hasarlar saptandı ama herhangi bir kayıp yaşanmadı. En büyük kayıp ise yüzde, e, yüzeyde bulunan, yüzeyde bulunan çevre durumu bakılacak olursa çok e, küçük bir bedel. E, bir toplantıdan bahsediyor. Bir tane video var. Bunlar kim?
I guess it's a good thing we never had any kids. Hard enough looking my parents in the eyes. They're going to a bomb shelter upstate, by the way, along with your dad. I'm guessing someone will help him send you a message somehow. I mean, I hope they will. Hell, I'm not even sure you'll get this message. If you do, I want you to know I never blamed you for following your dreams. It just... I was just mad it didn't fit better with what I imagined our lives would be. I really wanted a picket fence, big family, you know? I guess what I'm trying to say is, I'm proud of you. And even though it's been difficult to be separated from you, I regret nothing. I'm happy. And I really wish I was able to say this without the sky <laughs> falling down. I love you, Amy. I always have, and always will.
Evet, bir sevgi itirafından sonra kaldığımız <laughs> bunlara şahit olduktan sonra kaldığımız yerden devam edebiliriz. Mektup var. Daha doğrusu bir resim. Evet, böyle çizimler. on beş parça, on beş yedi. Bu bir şey ifade edebilir bize. Alamıyoruz gerçi ama olsun. Tamam, burada ekstra bir şey yok. Açılmıyorsa zorlama Simon. Burası açılıyor mu? Tamam. Yetersiz güç. Tamam. Şimdi yetersiz güç diyorsunuz da ben ne yapayım yani açılmayacaksa?
Uh, ah!
Ay. Simon, niye her gördüğün şeye dokunuyorsun?
Jesus Christ! What the hell?
Ne olabilir sence? Aha, buradan bir geçiş noktası varmış. Tamam. Allah'ım nerelere gidiyoruz? O neydi? Aa.
Hey, are you...
Don't hurt me.
Can I help?
It won't let me die. Nothing is allowed to die.
What happened?
An accident. Fixing the power. I was going to Theta.
Anything I can do?
If you see Masters or Holland, tell them I need help, okay? Amy needs help.
Yani seni biz nasıl kurtaracağız şimdi? Burada alabileceğimiz bir şeyler var mı?
No!
Are you okay?
I don't know. I want to go home.
Dur, inşallah evine getireceğiz seni.
Oh, fuck.
Nasıl yani? Ay, kadını mı öldürdük farkında olmadan? Ben oradaki gücü açmak için çok özür dileriz. Yani gerçekten ilk bölümde aynı hatayı robotta yaptık. Şimdi bunu bir dakika. Onu ben bir alsam tekrar takabiliyor muyuz? <laughs> Öyle bir şey olmadı galiba. Çok özür dilerim. Kötü olduk yine. Neyse. Gidelim. Artık güç kaynağını açtığımıza göre. Ama bu kadının ahı bizi tutmaz umarım. Yani gerçi kurtulabilecek bir durumu da yoktu ama yani o şekildeyken.
Ah Simon'a bir ilaç içtin. Neler oldu bak. Şimdi buralar açılır mı? Şurası mesela artık. Tamam, buranın açılması lazım artık. Güç niye kapalı? Şimdi açık, tamam. Sesler falan çok garip. Neyse. Biz sıfır bire gideceğiz. Niye açılmadı burası? Tamam, sen kapıyı kapatabilirsin artık dostum. Burada bir not var. Em, doldurulabilir hava kilidim, tamir seti, çift yönlü pompam, çok amaçlı temizleyicim, e, contam, darbeli anahtar ve ayarlanabilir boru. Umarım bu parçalara ihtiyacımız olmaz. Biz artık gidelim buradan.
Shuttle J six activated. Standing by.
Tamam, ben şuraya oturabilirim. Biz şuraya gideceğiz. Tamam.
Welcome to Pathos two, your expressway to the stars. What started as a thermal mining operation in the sixties has now become home to the Omega Space Gun, the world's most affordable way to launch satellites and deep space probes. Our unique Atlantic Ocean location allows for this gigantic coil gun, running longer than a marathon, to safely launch projectiles without risk of damaging the payload with risky combustion. The station spans multiple sites and has a diverse staff of engineers and scientists. Together, they are able to produce, assemble, and launch the world's most sophisticated spacecrafts. In addition to our principal operation, Pathos two is also the home for multiple research projects within the marine sciences, including hydroculture, turbulence, and deep-sea construction. We are now leaving Upsilon for Lambda. Lambda is Pathos two's shipping dock and transportation hub. There, you will be able to find shuttle trains leading to all the other parts of the station.
And transports to the surface.
This.
Oh, shit!
Ay lütfen bozulmasın. Ne güzel gidiyorduk ya. Yani bir kere bozulmadan, bu oyunlarda bir kere bir şey bozulmadan ilerleyelim. Simon sen git bir kendine kurşun döktür Allah aşkına. Dokunduğun zaman bir insan ölüyor. Bir şey bozuluyor. Ne oldu şimdi? Allah aşkına kaç Simon kaç. Patlar filan. Ne olacağı belli olmaz. Bir telefon çalıyor.
Simon. Simon, are you there?
Catherine, is that you? I was on my way, but then the shuttle train, it, it fucking crashed.
Are you alright? The system says the section is sealed for a suspected hull breach.
No, I'm not all right. What the hell happened to the world? Why are we underwater?
Well, you're really out of place, aren't you? Look, don't worry about that right now. I realize you're confused, but you're so close to Lambda. If you just keep going.
How close? Can I walk there?
Yeah, but the tunnel is locked off to protect the overall structure from collapsing. What you need to find is your section's maintenance hatch. It'll lead outside.
Maintenance hatch. No problem.
What is that? What's going on out there? I gotta go. See you soon, Simon.
Ya Catherine ekipten birilerini gö- Gitti gitti hala Catherine iyi misin diyorsun.
Catherine? You okay?
Seninle mi uğraşacak? Tamam işte bunu açalım. Onun devamında bir şey var mı? Bir oraya bakmak istedim. Merak ettim, orada bir şey yanıp sönüyor. Bunları dokununca bir şey yok. Ne oluyor? Tam bunu çözemedim.
Uh.
Hmm. Çok rahatsız ettik bence. Bizim buradan gitmemiz gerekiyor. Bunu kapatabiliyor muyuz ama? Kapatamıyoruz. Yani arkamızdan birisi gelmesin. Ay dış, dışarısı umarım daha böyle ferahtır yani. Çok ferahmış gerçekten.
Ah, fuck, I forgot the Omni-tool back in the shuttle.
Sen ne diyorsun? Şaka mısın sen? Simon nasıl unutursun? Şimdi ben tekrar geri mi gideceğim?
Ya nasıl unutursun ya? Kesin bir şey olacak oraya gittiğimizde. Ben karakter onu alır diye düşündüm. Kendini unutsaydın keşke Simon. Bıktım senin bu unutkanlığından. Yani bu şanssızlığından. Hı, bak şimdiden başladı bir şeyler olmaya. Ha, git git. Koş Simon koş. Ay o neydi öyle? Hı. Ya biz küçük bir şey alacağız ve geri döneceğiz. Şu cihazı al. Tamam git artık buradan. Hı. Şimdi artık gidebiliriz bence. Harika.
Here we go again.
Yani gidiyor muyuz, boğuluyor muyuz belli değil tabii. Harika. Merdivenimize de geldim.
I can find Lambda, right? I mean, really, how big can this ocean be?
Hiç merak etme buluruz. Yani senin bu harika şansın ve talihsizliğinle çok rahat bulacağız. Hiç bundan şüphen olmasın Simon'cığım. Tamam, buradan devam edelim. Hiç kimse değil, hiç kimse değil. Sakin ol, sakin ol. Benim orada gelmiyorum. Git başımdan. Simon biraz koşmayı düşünür müsün? Aa çok ayıp. Bir robotun böyle konuşmasını hiç anlam veremiyorum. Çok ayıp, çok ayıp. Ay, diğer robot nerede? O çok kibardı. Tamam. Hey, alın bizi artık. Buradan çıkarın bizi lütfen.
This must be Lambda, where Catherine is.
Şurada ne yazıyor Simon? Bak ne yazıyor burada canım? Lambda yazıyor. Hala olabilir diyor.
Hıh, yani daha iyi bir yer en azından. Ay ne oldu? Catherine'e bir şey oldu.
Catherine?
Dur seslenme, seslenme. Kusura bakma Catherine, bizim Simon'un kafası biraz gidip geliyor ara sıra. Nerede ne konuşacağını bilmiyor. Kime bakmıyorum? Bakmıyorum ben. Ha, burada duruyorum ben böyle. Şuraya saklan. Tamam. Geliyorum Catherine'cim. Catherine neredesin Catherine?
Lambda Terminal twenty-seven activated.
Very handy. I'm right next to you.
Tamam.
No, not you too. I was really hoping you were human.
Ay.
Don't let the circuitry fool you. I was human once.
Can't take it anymore. This is... Everything's fucked. I give up. There's nothing left.
Calm down. It's not the end of the world.
You sure? It sure as hell looks like it. For all I know, there's no one left except for me.
What do you mean? I'm right here.
Don't take this the wrong way, but I meant any humans left except for me.
Have you looked at yourself lately? You're a walking, talking diving suit with some electronics slapped on for good measure.
I... I don't...
You don't want to think about it? We'll start thinking about it.
I... I don't want to do this anymore. I don't want to be this. I want out.
Before you do anything hasty, could you help me with something?
What?
I was trying to find out what happened with my project when that brute knocked me to the ground.
Your project? How could anything possibly matter when you know you're a stupid robot in a stupid dead world?
Öyle deme ama şimdi sen de Simon.
Okay, focus.
I need you to fix me so I can get back to work. Then you can sulk as much as you want.
You gotta be kidding, right? I think I have a better chance of building myself a time machine than of putting you back together.
All right, time for plan B. What's plan B? Oh, the Omnitool. The tool you inserted into the terminal.
Oh, yeah, the door opener.
Yeah, you can pull my Cortex chip and put it into the Omnitool.
What's a Cortex chip?
It'll be obvious. I'll eject it for you. Just grab the chip and slide it into the Omnitool. Come on, I just, I need you to do this one thing for me.
Yeah, all right.
Thanks. Should be easy enough. Just pick up the chip and slide it into the Omnitool.
Why does a robot chip fit a door opener?
It's standardized connectors.
Uh, Catherine? All right, let's give this a try.
O zaman burada kalalım. Yani Simon'ın yine kalp kırıcılığı üst, üst seviyede. Bu kadar bize yardımcı oldu Catherine buraya gelmemiz konusunda. Biraz daha kibar olabilirdi. Neyse, burasının e, üçüncü bölümün e, sonu olsun. Buradan kaldığımız yerden devam ederiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Bence gayet güzel ilerliyor. Bakalım diğer bölümlerde neler olacak. Tekrardan çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.